İktidarın Ankara-İzmir yüksek hızlı tren projesine kamuoyu zarara uğratan öngörüsüzlüğün bir benzeri Ankara-Sivas demiryolu hattında yaşandı. Temeli 2008'de atılan ve 2011'de bitirilmesi beklenen, planlanan projenin maliyeti tam 12 kat artarak 25 milyar TL'ye çıktı.
Ankara-Sivas Yüksek Hızlı Tren Hattı projesinin maliyeti katlanarak büyüyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Ankara-Sivas Yüksek Hızlı Tren Hattı'nın 31 Mart 2019 tarihindeki yerel seçimlerden önce Ramazan Bayramı'nda açılacağını söylemişti. Ancak öyle olmadı. İktidarın 2007 yılında yatırım programını aldığı, 2008 yılında ise temelini attığı projenin bitiş yılı 2011 olarak belirtilmişti. Üzerinden tam 13 yıl geçmesine rağmen proje hala tamamlanamadı. Cumhurbaşkanlığı 2009 yılı yatırım programına göre projeye 2009 yılında 2 milyar 91 milyon 583 bin TL ödenek ayrıldı. 2011 yılı yatırım programı kapsamında projenin bitiş tarihi 2013'e çekilerek proje tutarı 2 milyar 212 milyon TL'ye çıkarıldı. 2013 yılında da tamamlanamayan proje bir kez daha ertelendi. 2013 yılında projenin maliyeti 2 milyar 486 milyon TL'ye çıkarılırken tamamlanma yılı 2015 olarak güncellendi. Yılan hikayesine dönen projenin toplam demiryolu hat uzunluğu 455 kilometreden 393 kilometreye düşürülürken 2015 yılında bir kez daha değişikliğe gidildi. Projenin maliyeti 2 milyar 793 milyon TL'ye yükseltilirken tamamlanma yılı bu kez de 2018'e çekildi. 2018 yılında ise maliyette adeta sıçrama yaşandı. Projenin maliyeti 9 milyar 749 milyon TL'ye kadar yükseltildi. 2019 yılında tamamlanacağı bildirilen proje 2019 yılında da hayata geçirilemedi. İktidarın seçim vaadi olarak kullandığı projede maliyet 13 milyar 172 milyon TL olarak hesaplandı. Projenin tamamlanma yılı bu kez de 2020 yılı olarak belirlendi. 2 milyar 91 milyon 583 bin TL ile yola çıkılan projenin maliyeti 2022 yılında 24 milyar 946 milyon 378 bin TL'ye kadar yükselerek 12'ye katlandı. Böylece proje öngörüsüzlüğe damgasını vurdu.